Merhaba sayın hocalarım. iki bin yirmi üç Yurtdışı Öğretmenlik Sınavı ile ilgili güncel ve genel kültür denemelerimizin birincisini bugün çözeceğiz. Bugünden itibaren yapmış olduğumuz çalışmaların tamamına ulaşabileceğiniz Google Drive linkini açıklamalar kısmına sabitliyorum. İsteyen hocalarımız oradan da faydalanabilirler. Çalışmaların P D F formatını oradan da indirip kendileri çalışmalarını yapabilirler. Aynı zamanda yapmış olduğumuz bu çalışmaların online formatına da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Online bir şekilde soruları çözebilirsiniz. Birinci denememizde yirmi yedi adet soru var sayın hocalarım. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. iki bin yirmi bir Avrupa Voleybol Şampiyonası'nın en iyi orta oyuncusu olarak turnuvanın rüya takımına seçilen ve bu unvanı üst üste dört kez kazanan ilk sporcu olan A Milli Kadın Voleybol takımının kaptanı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Eda Erdem Dündar olacaktı. İkinci soru. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi birde Türkiye'yi Kafkaslara bağlayan Pirin Kayalar Tüneli hangi ikili birbirine bağlamaktadır? Doğru cevabımız Erzurum ve Artvin olacaktı. Üçüncü soru. Platon'un ideal bir toplum düzeninin nasıl olması gerektiği ile ilgili görüşlerini yansıtan ve ütopya türünün ilk örneği olarak kabul edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız devlet olacaktı. Dördüncü soru. Aşağıdaki İslam düşünürlerinden hangisi hadis alanında yaptığı çalışmalarla ön plana çıkmıştır? Doğru cevabımız Buhari olacaktı. Beşinci soru. Genel amacı Türk dilleri konuşan devletler arasında kapsamlı işbirliğini teşvik etmek olan Türk Devletleri Teşkilatı'nda hangi ülke gözlemci sıfatıyla bulunur? Doğru cevabımız Macaristan olacaktı. Altıncı soru. Bursa Gemlik'te üretim tesisleri bulunan Türkiye'nin akıllı otomobili TOGG, Türkiye'nin renkleriyle yollarda olacak. Hangisi bu renklerden birisi değildir? Renklere aşina olmak açısından şöylece şıkları söyleyelim. A. Kula, B. Kapadokya, C. Gemlik, D. Manavgat, E. Anadolu. Hangisi bu renklerden birisi değildir? D şıkkı Manavgat olacaktı.
Yedinci soru. Bursa Gemlik'te üretim tesisleri bulunan Türkiye'nin akıllı otomobili TOGG, Türkiye'nin renkleriyle yollarda olacak. Hangisi bu renklerden birisi değildir? A. Frigya, B. Pamukkale, C. Anadolu, D. Gemlik, E. Oltu. Doğru cevabımız Frigya olacaktı. Kula, Kapadokya, Gemlik, Anadolu, Pamukkale ve Oltu olarak renkler belirlenmiş. Kırmızı renk Anadolu ile ifade edilmiş. Sekizinci soru. Olimpiyatlar ve büyük uluslararası spor karşılaşmalarında maç spikerliği yapan, Brezilyalı futbolcu Pele ile röportajı yapan ilk gazeteci olmasıyla hatırlanan ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarında her sene T R T Çocuk Şenliği'nin sunuculuğunu yaparak şenliklerin simgesi olan iki bin, iki bin yirmi ikide hayatını kaybeden usta gazetecimiz kimdir? Doğru cevabımız Halit Kıvanç olacaktı. Dokuzuncu soru. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleriyle ilgili bundan sonraki sorularımızın büyük bir bölümü. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde müzik alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız Ajda Pekkan olacaktı. onuncu soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde resim alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız Süleyman Saim Tekcan olacaktı. on birinci soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde sinema alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız Yılmaz Erdoğan olacaktı. on ikinci soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde tiyatro alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız Ayla Algan olacaktı. on üçüncü soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde ilim ve kültür alanında kim ödül almıştır? A şıkkı Hayrettin Karaman olacaktı. on dört. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde edebiyat alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız E şıkkı Yavuz Bülent Bakiler olacaktı. on beşinci soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde karikatür ve animasyon alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız Varol Yaşaroğlu olacaktı. on altıncı soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde gastronomi alanında kim ödül almıştır?
Doğru cevabımız Ömür ve Emre Akkor olacaktı. on yedinci soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde dans bale alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız D şıkkı Tan Sağtürk olacaktı. on sekizinci soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde mimari alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız C şıkkı Hilmi Şenalp olacaktı. on dokuzuncu soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde zanaat alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız B şıkkı Sevan Bıçakçı olacaktı. Mardinli gümüş işleme sanatı ustası, telkari ustası bir kişi. yirminci soru. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde geleneksel sanatlar alanında kim ödül almıştır? Doğru cevabımız Gülbün Mesara olacaktı. Kendisinin tezhiple ilgili güzel çalışmaları var. iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde Vefa Ödülü alanında kim ödül almıştır? Vefa deyince aklımıza Aşık Veysel gelecek. yirmi ikiden itibaren güncel olarak karşımıza çıkan sorulara bakacağız. Dünyaya yakın nesnelere karşı bir gezegen savunma yöntemini test etmeyi amaçlayan bir NASA uzay görevidir. Bir uzay aracı etkisinin asteroide kafa kafaya çarptığında momentum aktarımı yoluyla bir asteroidi ne kadar saptırdığını değerlendirmek için tasarlanmıştır. Bahsi geçen ve Türkçesi çift asteroid yeniden yönlendirme testi olan operasyonun kısa adı nedir? Doğru cevabımız E şıkkı DART olacaktı. Bir uzay aracıyla asteroidlere karşı çarpışma sağlayıp asteroidin yönünü değiştirmeyi düşünen bir proje olarak karşımıza çıkıyor DART. yirmi üçüncü soru. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Euroleague final karşılaşmasında rakibi Real Madrid'i elli sekiz elli yedi mağlup ederek üst üste ikinci kez Euroleague şampiyonu olan Türk basketbol takımımız hangisidir? Doğru cevabımız Anadolu Efes olacaktı. yirmi dördüncü soru. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ç E V Kadınlar Şampiyonlar Ligi finalinde rakibi Imoco Volley'i üç bir mağlup ederek beşinci kez Avrupa şampiyonu olan voleybol takımı hangisidir? Doğru cevabımız Vakıfbank olacaktı. yirmi beşinci soru. iki bin yirmi iki Rusya'nın Ukrayna'yı istilası sebebiyle oluşan tahıl krizinin çözümü ve Ukrayna limanlarının açılarak bir tahıl koridoru oluşturması konusunu görüşmek üzere Türk, Ukraynalı, Rus ve Birleşmiş Milletler heyetleri dördünün birlikte buluştuğu, heyetlerin birlikte buluştuğu bu görüşme hangi ilimizde bir zirve ile gerçekleşmiştir? Doğru cevabımız E şıkkı İstanbul olacaktı.
yirmi altıncı soru. iki bin yirmi iki Rusya'nın Ukrayna istilası sonucu oluşan tahıl krizinin çözümü ve Ukrayna limanlarının açılarak bir toplantı koridoru toplantıların başından sonuna kadar Türk, Ukraynalı, Rus ve Birleşmiş Milletler heyetleri İstanbul'da bir zirve gerçekleştirmiştir. Bu zirveden sonra tahıl koridoruna en fazla taşınan ürün hangisidir? Hepinizin aklına buğday gelmiş olabilir ama doğru cevabımız Mısır olacaktı sayın hocalarım. Anadolu Ajansı'nın yapmış olduğu bir haberden bu soru oluşturulmuş. Bu çalışmanın P D F formatına, aynı zamanda online formatına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz sayın. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.